Sina'nın bugün ikinci günü ve dar alanda U dönüşü yapacağız. İlk defa yapıyoruz. Misinacığım, tek yön yazan levha var ya, iki duba yan yana. Onun sağ tarafından içeri gireceğiz, döneceğiz, sol tarafından, diğer tarafından çıkacağız.
Tamam.
Ama araya girerken bu ilk dubaya çarpmamak için dikiz aynam çok az önde olacak. Tamam mı? Şimdi ne yapıyorum Misina? Tam sağ yapıyorum.
Tam sağ yapıyoruz. Sağ
Videoları seyrettin mi dar alanda U dönüş? Hı. Tamam, hadi girelim. Aracımın burnu içeri girer girmez ne yapıyorum Misina? Sol sinyalimi yakıyorum. Yak sol sinyali.
Yani
Evet. Şimdi aracım...
Durmuyorum.
Evet.
Tam sol yapıyorum.
Tam sol yaptık ve şimdi durduk.
Durdum.
Evet.
Geriye alıyorum.
Harikasın. Şimdi direksiyon bekle. Direksiyonumu tam sağa kırıyorum. Aynı tutarsam hiçbir anlamı yok değil mi bir tanem? Tamam. Şimdi burada nerede duracağım Misinacığım?
Dubalarım ve dikiz aynam eşit hizada olana kadar.
Aferin sana. Tamam. Şimdi iş sağladık, durduk.
Tekrar D'ye alıyorum.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Tam sol kırıyoruz.
Aynen, sol sinyalimi yakıyorum.
Evet. Tam sol kır kuzum. Evet. Bırak freni çıksın. Evet. Videolar işe yaradı mı Misina?
Evet. Gayet iyi oldu. Çalışarak geldim.
Önceden çalıştın değil mi? Durdum. Şimdi burada hangi sinyal yakıyorum Misina?
Şimdi burada.
Sol sinyal. Evet, harikasın.
Çünkü çıkacağım.
Önceden dersine çalışmış gelmiş Misina.
Evet.
<laughs> Harikaydı Misina. Çıkalım hadi kuzum.